Bu derslerin faydalı olmasını istiyorsanız dersleri mutlaka yazarak izleyiniz. Evet sevgili öğrenciler, ilk bölümün sonuna geldik. Matematikte ikinci bir şans isteyenler için hazırladığımız Matematikle Tanışmak bölümü sizi matematikle tekrar tanıştırdı. İlkokula gidememiş veya ilkokulu bitirememiş kişiler için hazırlamış olduğumuz bu bölüm size birçok şey öğretti. Sıfırdan matematik öğrettiğini iddia eden pek çok video, kurs var, kitap var, yayınlar var. Ama gerçekten sıfırdan başlayan tek kurs bizim kursumuz. Tamamen sıfırdan başladık. Rakamların isimlerinden başladık. Rakamları öğrendiniz. Sayı saymayı öğrendiniz. Hatta yüzlere, binlere, milyonlara kadar değil, trilyonlara kadar saymayı öğrendik. Ritmik saymalar yaptık. İkişer, üçer, dörder, beşer, altışar, yedişer, sekizer, dokuzar, hem ileriye doğru hem geriye doğru. Sayıların nesne sayma ihtiyacından doğduğunu öğrendik. Nesneleri sayarak toplama işlemini öğrendik. Yüzlerce örnek yaptık. Toplama işleminde çok hızlandık. Daha sonra çıkarma işlemini öğrendik. Başta yine sayarak öğrendik ve alt alta toplama ve çıkarma işlemleriyle çok daha büyük sayıları toplamayı ve çıkarmayı öğrendik. Hatta çıkarma işleminde farklı yöntemleri de gösterdik. Artık matematikte daha da ileriye gitmek için hazırsınız. Altyapıyı oluşturdunuz. Tabii ki dersleri hakkıyla izlediyseniz, çalıştıysanız ve alıştırmaları yaptıysanız. Aralarda koyduğumuz testlerle de bilgilerinizi pekiştirdiniz. Sık sık size testleri hatırlattık. Testlerde başarılı olmadan videolara devam etmemeniz gerektiğini söyledik. Atladığımız alıştırmaların tümünü yapmanızı ve kontrol etmenizi de defalarca söyledik. Eğer söylenen her şey yapıldı ise artık yeni bölüme hazırsınız demektir. Her bölümün sonuna yaptıklarınızı tekrar bir gözden geçirmeniz için bilgi sorgulama ve özet bölümü koyduk. Sayfa 55 bilgi sorgulamadayız. Bu bölümde size öğretilenleri pekiştirmenizi sağlayan basit sorular var. Öğretilenler bu sorularla pekiştiriliyor, bir nevi tekrarlanıyor. Bunları da yaparak en alttan kontrol ediniz. Bu sorular için cevaplar yeterlidir. Bilgi sorgulamayı hallettikten sonra 56. sayfada da özet var. Özet kısmında da öğretilen tüm bilgiler tekrarlanıyor. İşte rakamlar hatırlatılmış, sayıların okunuşu hatırlatılmış. Bunları da dikkatli bir şekilde gözden geçirerek öğrendiklerinizi pekiştiriniz. Bu öğrendiklerinizin daha kalıcı olmasını sağlayacak bir tekrardır. Evet, bilgi sorgulama ve özeti de yaptıktan sonra ikinci bölüme matematikte daha da ilerlemeye hazırsınız demektir.